Merhaba arkadaşlar, yeni bir bölümle karşınızdayım. Bu bölümde bir şaka, yani İngilizcesi prank olan, prank diye yazılan bir şey yapacağız. Bu şakamız şöyle. Ben bir peçeteyi şöyle ojeyle boyamıştım. Boyamıştım. Ondan sonra da buramı da biraz onu yapıştırıp boyadım. Ve de bir yapıştırıcım var. Bu yapıştırıcıyı alıyoruz. Sonra yapıştırıcımızı açıp kolumuzun şu boyadığımız yerini şöylece yapıyoruz. Sonra kapatıyoruz. Ondan sonra ojemizi kan renginde olmasına dikkat edelim. Ojemizi alıyoruz. Ve peçetemizi ojemizle boyadıktan sonra, ben boyamıştım daha önce. Boyadıktan sonra şu kenarları biraz ojeliyoruz. Evet, ojeledik. Görüyor musunuz bilmiyorum. Görüyor musunuz tam bilmiyorum. Ondan sonra bu yapıştırıcı yaptığımız yere de şakayı yapacağımız peçetemizi koyduk. Acaba inandırıcı olacak mı? Bence pek olmayacak ama yani bence biraz inanacak. Gelin anneanneme şakamızı yapalım. O benim bazı şakalarımda şaka zaten. Anneanne, oyun oynarken kolumun şurası kanadı. Çok acıyor.
Ne yaptın? Neyle kestin oranı?
Bilmiyorum. Bir anda kanadığını gördüm.
Git bant getir. Bırak onu da getir bantlayalım.
Tamam.
Üstüne bir şey koymuşsun yaranın.
Biraz peçete koydum.
Aa,
Şaka. Şaka. Evet arkadaşlar, anneannem şakaya inandı. Anneanne aslında biraz önce bildirim gelmemişti. Tableti almak için ve de videoyu durdurmaktan etkin hale getirmek için orayı kapatırken bildirim sesi yaptım sana.
Seni sopa seni götür yanına.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Yine beni kandırdı.
Evet arkadaşlar, anneannemi böylece hop kandırdım.
Numara yapmış, ben de inandım.
<laughs> Şöyle yapmıştık biz bunu anneanneciğim.
Ha.
İlk önce buraya biraz yapıştırıcı sürmüştük.
Neyle kan gibi gösterdin?
Ondan sonra sizin veya annemin böyle kan rengine benzer bir ojesi vardı.
Seni üçkağıtçı seni.
Ondan sonra şöyle etrafına oje sürdüm. Ve peçeteyi yapıştırdım, çıkardım. Burası da böyle oldu. Ve de sana böylece YouTube'la beraber bir şaka yaptık.
Çok korktum ama bir yerin kanamış diye.
YouTube'la beraber bir şaka yaptık anneanneme.
Aşk olsun, bir daha öyle çirkin şakalar yapma bana. Hadi şimdi dersin.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla prank, yani böyle şakalı video istiyorsanız sadece anneannemde değil, başka kişilerde de böyle videolar istiyorsanız like atmayı, aşağıdan like atmayı ve şuradaki, eğer videoyu tam ekran yaptıysanız tam ekrandan çıkıp şurada YouTube'daki adımızın hemen altında abone ol işareti var. Oraya da tıklayıp kanalıma abone olursanız çok seviniriz.
Oyun oynama, ders yap, ders yap.
Çok seviniriz.
Hadi lütfen dersini yap.
Bye bye.
5 istiyorum, 5. Yürü.
5.
Ne gösterdi?
<laughs>
Oyun oynuyor.